Cira, hello hello, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalya ve Mozambik'te yaşıyoruz. Afrika'daki Afrika'daki yaşamla ilgili videolar çekiyorum. Bu tarz videoları beğenirsiniz. Bol bol like, değil mi Ayşe? Şöyle yap. <laughs> Bol bol like, bol bol yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü videoyu ne zaman beğen... Ay güneş, evet. Bak Afrika'da güneşli bir sabah. <laughs> ee, ne zaman videoları beğenirsiniz YouTube anlıyor ki beğeniyorsunuz ve ben ne zaman video paylaşırsam muhtemelen sizin ana sayfanızda çıkacak YouTube açtığınız zaman. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra tekrar geldim. Nalya neden diye sorarsanız dürüst olmak gerekirse <laughs> birkaç gündür hasta düğüne gittik. Aa, düğün videosu paylaşmadım bile. Ee, düğüne gittik. Ondan sonra Mozambik'te kış başlıyor ve kış başladığı için mevsim değişikliği, herkes hasta. Gripler, öksürmeler ve e, biraz zor atlattık bu süreci. Ayşe, annem, evdeki herkes hastalandı ve biraz uzun sürdü. Hatta dedim ki neyse bir grip bu. Ama bugün çok şükür çok daha iyi hissediyorum arkadaşlar. Sanırım atlatmış durumundayız. Ayşe çok şükür birkaç gündür da iyi. Ben biraz daha böyle e, zor atlattım diyebilirim. Ama çok şükür her şey için yani. Çok mutluyum. Neden? Çünkü bayram yaklaşıyor. Ama bugün hani biraz buruk bir e, his var içimde. E, bayram e, mevzusuna girmeden önce size söylemek gerekiyor ki benim abim, biliyorsunuz benim abim asker. E, asker olarak görev yapıyor, çalışıyor ve başkente çalıştı bir iki yıl. Ondan sonra onun bir e, tali mi diyorlar Türkiye'de? Dizilerde duyuyordum, tali olmuş. Başkentten başka bir şehre taşınacak. Baya uzak bir şehir. Yani bizde kaç kilometrelik uzaklıkta bir şehir. Hemen bakayım şeyde e, Google çeviride. Oldukça e, uzak bir şehir. Benim abim derken orada. Merhaba. <laughs> Então, vou falar de ti, pode vir saudar aqui os meus seguidores, explicar por que que o mano vai, <laughs> por que que o mano vai nos deixar.
Merhaba, mana. Sim, sim. Sim.
<laughs> Ok.
Exato. Eu estou a sair agora. É, sou militar, vou para a Zambésia, vou cumprir serviço militar obrigatório lá, dar um trabalho isso, defender o país.
Uhum. Yeah. Mais ou menos quantos quilômetros daqui até Zambésia?
É, não posso estimar eh, quantos quilômetros, só sei que são dois dias de viagem.
Hum. Bakar mısınız? Çünkü otobüsle gidecekler. Alguma mensagem para os nossos seguidores que estão a assistir?
Muito. Jovem de algum país, de qualquer canto do país, tem militares, eles têm um juramento, não eu.
Uhum. Uhum. <laughs>
Militares da Turquia, continuem assim, graças a vocês, as nossas irmãs, nossas famílias, nossos pais, nossas mães conseguem dormir, nós não dormimos, mas é para o bem de todos.
Uhum. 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 Ok. Arkadaşlar işte bu durumlar böyle. Ee, birkaç saat son otobüs Başkentten çıkacak.
Mãe,
Çünkü biz başkente değiliz. Başkentten çıkacak asker diğer askerlerle birlikte. Buradan abimin gideceği yere yaklaşık bin üç yüz seksen üç kilometre arkadaşlar. Bakar mısınız? Aa, ayrıca yarın bugün tam yedi aylık oldu. yedi aylık oldu ay yarın. Merhaba diğer arkadaşlara. Canım. Canım. Bak. Biraz üzgün müsün yoksa? Üzgün müsün? Ay ağlama ağlama. Arkadaşlar merhaba.
Yarın Merhaba.
Biz buradayız. <laughs> Yarınla.
Geli.
Yarın.
Geli. Geli.
Merhaba.
Geli.
Tiazinha, merhaba Türkiye.
Merhaba Türkiye.
Mãe, como é que está?
Tudo bem?
Então, qual é a sensação hoje, mano? Pá, vai ter que sair daqui para uma outra província.
Não, é de muita emoção, mas confiante. Deus estará com ele, vai lhe acompanhar. Então estou com aquela sensação mais tranquila, confiante.
Ok. Ok, ok. Tudo bem. Aisha? Yarın nerede?
Burada.
Wow, evet, burada. Yarın burada, bak.
Então, fala mal, mas
Burada. Burada. <laughs> Maşallah sana Ayşe. Neden buradayım annemin atölyesinde? Çünkü annemden bir bayram elbisesi istedim ve sizlere göstermek istiyorum nasıl bir model seçtim. Böyle bir kumaş olacak arkadaşlar, bakar mısınız? Ay rengi tam belli olmuyor videoda. İnanın rengi tam bu değil.
puxa, para cá.
Ama en azından fikir edinirsiniz. Ha, hemen hemen böyle. Arkadaşlar sizlere göstermek istiyorum. Seçtiğim modeli bu.
Não é fina, havia usado, não fica bonito.
Não fica um fio normal, mas uma textura. Hum?
Logo está aquelazinha melhor.
Bir karar verme zamanı. İki tane kumaşımız var. Karar değiştirdik çünkü model de değişti. Son anda.
Coloca esse lado.
İki tane kumaş var. Üzerimde hangisi daha güzel duruyor? Bu kumaş, bu kumaş.
Mas İngilizce. Tem mais vida. Esse tem mais vida.
Evet, espar hangisi olsun? Biz sanki bundan daha, bunu daha çok sevdik arkadaşlar. Bu kumaşı.
Mas eu caminho não mandar a mãe das crianças.
Böyle bir kumaş seçtik arkadaşlar. Bu çünkü bu en güzel kumaşı bu. Hatta ten rengime çok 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 uyuyor.
É, me diz.
Daha aydınlık gösteriyor diye düşünüyorum.
É.
Hani bu tarz renkleri bakar mısınız?
Oito, quatro,
Ve kumaşı çok daha güzel.
Hã?
Tabii ki bu sanırım keten Türkçesi.
setenta e seis.
E, vakiti az olduğu için anneme dedim ki annem daha ne bileyim daha basit bir model seçelim.
Ok.
Bu kumaşı seçtik arkadaşlar ve e, ekranda göstereceğim son olarak hangi model. Biraz daha salaş, biraz daha spor, ne bileyim arkadaşlar, hani bir model seçtim. Yorumunuzu çok merak ediyorum. Sizce doğru bir seçim yapmış mıydım? Ee, öyle arkadaşlar.
Vinte. É cinquenta e quê? Tem, tem que de cinquenta e cinquenta e seis atrás, aqui à frente cinquenta e três. Mas ok, contando com aquela parte de... Não, vamos fazer isto. Hum. Engano. Aqui pra lá.
Yarin merhaba. <laughs> Yarin bana sesleniyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Merhaba Yarin. Merhaba. Burada Fifi var. Fifi merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
<laughs> Wow, Türkçeyi öğrendin o zaman.
<laughs>
<laughs> E, Fifi burada arkadaşlar. Ha arkadaşlar, Fifi derken soranlar oldu. E, Fifi'nin okulu ne oldu diye. E, maalesef e, biz bir burs başvurmuştuk, onlardan biri. Türk bursları ve e, ne yazık ki e, olumlu bir cevap alamadık. Ve e, bu sene maalesef ki e, burs kazanlardan olmadık. Fifi yani. Ama ben düşünüyorum ki her işte bir hayır vardı. Dedim ki Fifi hiç üzülme. Zaten sene başladığından beri e, İngilizce kursu başlatıldım ona. İngilizce kursa gidiyor. Ve, ve tabii ki aynı zamanda burs programları da bakmaya da devam ediyoruz. Ama ben de şunu inanıyorum. Nasip kısmet diye de bir şey vardır. Ee, eğer kısmet değilse e, seneye yine Mozambik'teki e, okullarında e, girmeye çalışacak, işte devlet okullarında, çünkü üniversite var ama sadece şey oluyor, çok az şey oluyor, çok az kişi girebiliyor. Birçok kişi sınava başvuruyor ama çok az kişiler kazanabiliyor, yani kazanmak çok zor çünkü her yıl alınan, ha üniversiteye kabul edilen öğrenci sayısı çok sınırlı oldu, sınırlı <laughs> olduğu için e, ekstra yani yine de çabalayacağız, her türlü yapacağız arkadaşlar. E, Fifi'nin elini hiçbir zaman bırakmayacağız. Merak edenler arkadaşlar olduğu için tabii ki bu süreci anlatıyorum. Herhangi bir gelişme olursa haberdar edeceğim size. Şimdi Madem buradayız, Fifi ile birlikte poğaça yapacağız. Malzemeler burada. E, çünkü abim e, bir şeylere göndermek istiyoruz. Hani eli e, boş gitmesin diye. Hazırlıklar başlasın. Bir yemek kaşığı kuru maya. <laughs> Bir yemek kaşığı kuru maya arkadaşlar. Üç yemek kaşığı toz şeker ekleyeceğim. Bir, iki, üç. Normalde iki bardak süt lazım. Ama maalesef elimizdeki süt bu. Maalesef süt bittiğini fark ettim. Yani bir buçuk süt vardı. O yüzden biraz su ekledim. İnşallah işimize yarar yine de. Güzelce karıştırdıktan sonra kapatacağım ve on dakika bekleteceğim. Aktifleşsin diye maya. <laughs> Ne yapıyorsun burada?
Evet, boya.
Efendim?
Boya.
Boya mı yapıyorsun?
Hı hı.
Maşallah sana. Harikasın. <laughs> Maşallah bizim kızımız büyüdü. <laughs> Mandalina ister misin?
Anne bu.
Ne oldu orada? Geçti, tamam mı? Mandalina yiyeceğiz şimdi.
Sure.
Bak. Bu ne? Mandalina.
Mandalina.
Gel elimizi yıkayalım.
Evet.
Evet. Hadi gidelim.
Hayır.
Evet.
Ese sular.
Teşekkürler.
Ese kola.
<laughs> Rica ederim. Dene bakalım tadı nasıl? Şunu söylemem gerekiyor ki mandalina Ayşe'nin en sevdiği meyve değil arkadaşlar. Ama verdiğimde birazcık yer. O nasıl oldu? Tadı nasıl?
Güzel.
Hı. Eh, bakalım birkaç dakika geçti. Durumlar nasıl? Heh, aktifleşti mayamız. Bir sonraki aşamaya geçebiliriz. Fifi, bakar mısın?
<laughs> Yeah.
Nasıl? Bir. Ve bu ikinci sadece beyazını koyacağım. Dökeceğim içine arkadaşlar. Uh, sadece beyaz kısmına koyacağım. Çünkü sarısı üzeri için kullanacağım. Ayrıca bugün biliyor musun neler aldım? Biliyor musunuz neler aldım arkadaşlar? Susam aldım. <laughs> Çünkü Türk hanımları üzerinde susam ekliyorlar ya. Biraz sıvı yağ ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz. Azar azar.
Azar azar un ekliyorum arkadaşlar. Yaklaşık yedi bardak un ayırmıştım. Hadi bakalım. Ne zaman poğaça yapa yapıyorsam Türkiye'deki zamanları hatırlıyorum. Çünkü Mozambik'te poğaça yok. Hani bu tarif yok. Ee, o yüzden ee, ne zaman yaparsam Türkiye'deki gittiğim ilk zamanlarında hatırlıyorum. Yemeklerle tanışma <laughs> ilk zamanları.
Porque foi salada.
Artık yapışmıyor.
Foi salada.
Tá aí salada, come lá acabar isso aí.
Ve ayırdığım undan sadece bu kadarcık kaldı. Yani demek iyi tartışmış, e, iyi bir miktar ayırmıştık. Burada biraz daha güzel yapmaya çalışıyorum çünkü son zamanlarda poğaça yaptığım zaman sanırım yeteri kadar bu hamurla vakit geçirmiyorum. Yani bunu yapmıyorum çok. O yüzden poğaçalar çok güzel olmuyorlar ya. Bakalım bugün nasıl çıkacak bu poğaça. Ama artık güzel görünüyor.
Ainda motor.
Yani böyle bir hamur elde ettik arkadaşlar. Bakar mısınız? Şimdi kapatacağım. Böyle bir temiz bir bezle. Bakar mısınız? Bir saat bırakacağım. Bir saat dinlemeye bırakacağım bu şekilde. Arkadaşlar ne güzel poğaça yapıyordum ama maalesef abimler, abimlerin aracı artık <laughs> nasıl bir hızla geliyorsa yetişemedim. Par poğaçaları kabarması gerekiyor ya, o yüzden e, yetişemedim o kesimi. Ona biraz üzüldüm. Şimdi abimlerin yanına gidiyorum çünkü abim geç kalma korkusuyla ondan gitti. Ben de sandım ki poğaçaları kabaracak ama mevsim kış olduğu için ve zaten normalde kırk dakika en az e, şey olması gerekiyor. Mevsim kış olduğu için havalar sıcak, biraz serin, o yüzden tam istediğim gibi kabaramadı. O yüzden artık yapacak bir şey yok. Otobüs geldi, ona binip gideceğim arkadaşlar.
Otobüsten indim arkadaşlar ve e, abimlerin olduğu yere gidiyorum yürüyerek. Ortam bu şekilde. E, biraz şey oldum. <laughs> Biraz üzüldüm ya. Hani çünkü gerçekten o parçaları götürsün istedim. İki gündür e, yolda olacaklarını olacakları için ihtiyaç olacaktı. Hani güzel olurdu. Ama işte ondan sonra otobüste şunu düşündüm. Hani hayatta hep düşünüyoruz ya, zamanım var. Yok hallederim, hallederim diyorsun. Ondan sonra bir bakıyorsun ee, zaman yok aslında. <laughs> O yüzden keşke dün yapsaydım. En azından parçaları dün yapsaydım ya da çok erken kalkıp parçaları yapsaydım daha güzel olurdu. Pişman oldum ama güzel, yine de bir ders öğrenmiş oldum. Bildiğim bir şeydi aslında. Hani zamanında yap, ne yapması, ne yapılması gerekiyorsa. Ama işte <laughs> olsun, sağlık olsun. Şimdi abimlerin yanına gidiyorum arkadaşlar. Az önce görüştüm onlarla. Ee, onların otobüsü yaklaşıyormuş. Çünkü çok durmayacakmış. O yüzden. Ve buradalar arkadaşlar. Benim e, yengem de burada.
Presidente.
Tudo bem?
Tudo bem, bem.
Aqui também. Agora qual é a sensação, uma longe?
Yeah, epa, não tem como, né?
Só agora a montar lá as comando, mano.
Missão de serviço, epa, tem que aceitar.
Ok.
Yeah, ele está aí trabalhar para garantir um bom futuro, epa.
Uhum.
Ok.
Não podemos impedir.
Ok.
Peguei saudades da família.
Ok.
Vou lá cumprir, fazer minha parte.
Uhum. Uhum.
E que Deus, que Deus considere que eu volte para casa.
Otobüs yaklaşıyor. Onların alacağı otobüs ve burada böyle bir çanta var. Size göstereyim. Mozambik Mozambikli askerlerin forma böyle oluyor. Çanta da aynı model, aynı desen arkadaşlar. Desen denir mi bilmiyorum ama aynı model. Hani görün diye göstermek istedim. Öyle arkadaşlar ve sayı dakikalar geldi. Yaklaşık üç dakika beş dakika sonra araç gelecek ve abim binecek ve devam edecekler arkadaşlar. Arkadaşlar annem de burada. Ee, sabah dişçiye gitmişti. Yeni geldi. Hani dişçiye, dişçiye gitti. O yüzden pek konuşamıyor. <laughs>
Tchau, pai.
Arkadaşlar, neden oturuyorsun? Çünkü ben de biraz rahatsız olduğum için sandalye aldım, oturdum. Ee, önemsemediğim için değil arkadaşlar. O yüzden oturuyorum. Ama işte durumlar bu. Abimler bin üç yüz seksen üç kilometre uzaklığa gidecek bizden. Düşünebilir misiniz? Ee, ama işte yapacak bir şey yok. Ee, güvende gitsin, güvende çalışsın, gelsin inşallah.
Estão inundados. Mamãe? Ficou inundado aqui de repente.
Öyle arkadaşlar. Başka diyecek sözüm yok. Çok güzel bir haber Fifi o yetişti arkadaşlar.
Já foi.
Wow! Fifi harika bir iş çıkardı.
Compra lá plástico aqui.
Os bolinhos manos, bolinhos turcos.
Muito, muito obrigado, mana.
Há de ser a primeira vez a provar. Então podes provar um até mesmo agora só para aquela coisa.
Depressa.
Ver esses bolinhos.
Uhum.
Uns bolinhos turcos para aquela coisa. <laughs> İnanılmaz mutlu oldum şu anda.
Já.
İnanılmaz. Çünkü bir an yetişmeyeceğini sandım.
São muito bonitos.
Ama çok şükür yetişti. Bye bye.